Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün bebeklerimiz için lezzetli mi lezzetli kıymalı şehriye çorbası yapacağız. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. Bir küçük soğanımız var. Yarım çay kaşığı kadar, özür diliyorum, yemek kaşığı soğanımız var. Kavuralım. Arpacık soğan da kullanabilirsiniz. İyice kavuruyoruz. Bu arada ben biraz su eklemeyi tercih ediyorum. Çok yanmasın kıymamız ve soğanımız. Bu şekilde kavurursak daha sağlıklı olacaktır. <laughs> Öyle söyleyeyim. Dilerseniz tereyağıyla da yapabilirsiniz. Ama sağlık açısından tabii ki zeytinyağı her zaman önceliğimiz olsun. Yemeklerde genelde zeytinyağı kullanıyorum. Sabah kahvaltılarında yumurta, omlet vesaire yaparsam kızıma o zaman tereyağı kullanıyorum. Evet. Şimdi 2 yemek kaşığı kadar da kıymamız var. İyice öldürelim. Evet. Miniklerimiz için hem protein deposu hem de çok doyurucu bir çorba tavsiye ederim. Çok da lezzetli oluyor. Dana kıyma kullandım ben arkadaşlar. Biraz daha kavurursak yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Evet. Bir diş sarımsak da koyabilirsiniz dilerseniz. Tamamıyla tercihinize kalmış. Aslında sarımsak da çok faydalı bebeklerimiz için. Her yemeğe muhakkak ben bir diş koymaya çalışıyorum. Bu defa koymadım. Nasıl arzu ederseniz bir öneridir.
Herkes <laughs> çocuğunun için en iyisini bilir tabii ki. Hepimiz öyle değil miyiz? <laughs> Bütün anneler. Onlar sağlıklı beslensin, güzel doysun. Bizim en büyük arzumuz. Bu da yeterli oldu. Bir tatlı kaşığı da salçamız var. Ben ev salçası kullanıyorum. Bebek salçası da olur. Normal marketten aldığımız salçalarla kullanmasanız daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Biraz daha kavursam. Çok az daha su koyacağım. Yanmaması adına bir de çok bebek yemeklerinde çok fazla eti, kıymayı kavurmak, yani en azından yağ koyduğunuz zaman biraz da su koyarsanız daha sağlıklı olacaktır. Suda, buharda pişirmemiz her zaman yavrularımız için daha sağlıklı. Evet. Suyumu ilave ediyorum arkadaşlar. 2 su bardağı kadar da suyum var. Onu da ilave edelim. İsterseniz yulaf unu ya da buğday unu da çok az bir tatlı kaşığı kadar kullanabilirsiniz. Daha kıvamlı olması açısından. Yani bebeğiniz hangi şekilde sever? Daha püre, daha doyurucu, yani ekmekle yedirmemek istiyorsanız, püre kıvamında olmasını isterseniz biraz un koyarsanız daha lezzetli olabilir. Tamamıyla sizin tercihinize kalmış. Arada ben de kullanıyorum. Daha çok yulaf unu kullanıyorum bu arada. Ama şehriye kullandığımız için çok da fazla gerekmeyecektir şu an. Yarım su bardağı, özür diliyorum, yarım çay bardağı kadar da tel şehriyem var. Bunu ilave ettim.
1 çay kaşığı da nanemiz. İsterseniz biraz karabiber de atabilirsiniz. Yani çeşitlendirebilirsiniz. Hani ben öneri niteliğinde söylüyorum. Şu an kendim nasıl yapıyorsam o şekilde gösteriyorum. Herkesin alternatif yemek seçenekleri, yemek yapma seçenekleri farklı daha doğrusu. O yüzden bu şekilde yapmayı tercih ettim. Umarım bebeklerimiz severek yerler. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Miniklerimize afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.